Herkese selam arkadaşlar, A101 27 Mart 2025 aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. İlk sırada Arzum saç kurutma makinesi, 899 lira. Düdüklü tencere, 750 lira. Mop temizlik kova seti, 599 lira. Hascevher 8 parça tencere seti, 1100 lira. Arzum seramik tabanlı ütü, 999 lira. Tava ve sahan seti, 599 lira. Saklama kabı seti altılı, 139 lira. Cam sabunluk, 299 lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık, 199 lira. Çok amaçlı mutfak rafı, 999 lira. Ahşap kulplu emaye sosluk, 199 lira. Asılabilir soft kapaklı çöp kovası, 75 lira. Kilitli saklama kabı seti dörtlü, 135 lira. Kiwi şarjlı kahve ve baharat öğütücü, 699 lira. Arzum tost makinesi, 1999 lira. Kiwi şarjlı süt köpürtücü, 139 lira. Pierre Cardin dijital baskül, 279 lira. Arzum Okka Türk kahvesi makinesi, 1399 lira. Takı ve aksesuar organizer çeşitleri, 70 lira. Erzak kabı, 50 lira. Bambu kapaklı borosilikat demlik, 249 lira. Lav taban boyalı üçlü su bardağı, 115 lira. Nehir döner standlı 6 parça baharatlık seti, 499 lira. Paşabahçe Grey servis tabağı, 155 lira. Ayaklı kapaklı servis tabağı, 249 lira. Dönen bambu sunum tablası, 199 lira. Philips 65 inç 4K Ultra HD Smart LED TV, 30.999 lira. Lav taban boyalı üçlü meşrubat bardağı, 125 lira. Pierre Cardin saç maşası, 899 lira. Kiwi elektrikli yatak süpürgesi, 1699 lira. A101 indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, İzlediğiniz için hepinize teşekkürler, hoşçakalın.